Türk sinemasında bir dönemin ruhunu yansıtan, beyaz perdenin karizmatik yıldızı, toplumsal duyarlılıklarıyla bir sanatçının ötesinde bir aydın olan bir isim. Tarık Akan, yalnızca bir oyuncu değil, bir dönemin sesi, halkın aynası ve sinemanın ölümsüz kahramanlarından biri. Peki, onu bu kadar özel kılan neydi? Hayat hikayesi, başarıları ve mücadelesiyle Tarık Akan'ın yaşamına birlikte bir yolculuk yapmaya ne dersiniz? Türk sinemasının unutulmaz isimlerinden biri olan Tarık Akan, 13 Aralık 1949'da İstanbul'da dünyaya geldi. Asıl adı Tarık Tahsin Üregül olan sanatçı, subay bir babanın ve ev hanımı bir annenin çocuğu olarak yetişti. Ailesiyle birlikte Anadolu'nun farklı şehirlerinde yaşadıktan sonra tekrar İstanbul'a döndüler. Çocukluğu ve gençliği hem şehir hayatını hem de Anadolu'nun insanını tanıyarak geçti. Bu çeşitlilik onun ileride canlandırdığı karakterlere daha derin bir anlam katmasına yardımcı oldu. Tarık Akan, Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde öğrenim gördü. Ancak sinemaya olan ilgisi eğitim hayatının gidişatını değiştirdi. O dönemde yarı zamanlı işlerde çalışarak ailesine destek olan Akan, bir süre sahil işletmeciliği ve can kurtaranlık yaptı. 1970 yılında düzenlenen Sinema Artist yarışmasına katılmasıyla hayatı tamamen değişti. Bu yarışmada birinci olması onun oyunculuk kariyerinin kapılarını açtı. Tarık Akan'ın sinema serüveni 1971 yılında Emine filmiyle başladı. Ardından romantik komedi filmleriyle adını duyuran oyuncu, özellikle Gülşen Bubikoğlu ve Hülya Koçyiğit gibi dönemin ünlü aktrisleriyle başrolleri paylaşarak Türk halkının gönlünde taht kurdu. Hababam Sınıfı, Bizim Aile, Mavi Boncuk ve Ah Nerede gibi filmler onun sadece bir jön olmadığını, aynı zamanda doğal ve sempatik bir oyunculuk yeteneğine sahip olduğunu gösterdi. 1970'lerin sonlarına doğru Akan, toplumsal sorunlara dikkat çeken filmlere yöneldi. Yılmaz Güney ve Ertem Eğilmez gibi yönetmenlerle çalıştı. Özellikle Sürü, Yol ve Maden gibi filmlerle sınıf mücadelesini, toplumsal adaletsizlikleri ve insan hikayelerini beyaz perdeye taşıdı.
Bu dönem Tarık Akan'ın oyunculuk kariyerinde bir dönüm noktası oldu ve sinemada bir karakter oyuncusu olarak kabul görmesini sağladı. Tarık Akan'ın yeteneği ulusal ve uluslararası birçok festivalde takdir edildi. 1982 yılında Cannes Film Festivali'nde Yol filmiyle ödül kazanan ekipte yer aldı. Ayrıca Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü defalarca kazandı. Bu ödüller onun yalnızca Türkiye'de değil, dünya sinemasında da saygın bir yer edinmesini sağladı. Tarık Akan, oyunculuğunun yanı sıra toplumsal konulara olan duyarlılığıyla da tanındı. Siyasi duruşu, haksızlıklara karşı verdiği mücadele ve demokrasiye olan inancı, sanatçı kimliğinin ötesinde bir aydın olarak anılmasını sağladı. Hapishane yıllarından sivil toplum faaliyetlerine kadar her alanda halkının yanında yer aldı. 1991 yılında Bakırköy'de kurduğu özel okul ile eğitime katkıda bulunmaya çalıştı. Tarık Akan, 2016 yılında yakalandığı akciğer kanseri nedeniyle 66 yaşında hayata veda etti. Ancak geride Türk sinemasının altın yıllarını yansıtan bir miras bıraktı. Onun filmleri her yaştan insan için hala birer başyapıt olarak izlenmeye devam ediyor. Tarık Akan, yalnızca Yeşilçam'ın romantik jönlerinden biri değil, aynı zamanda Türk sinemasının vicdanı ve sesi oldu. Onun filmleri izleyicilere hayatın her yönünü anlattı. Bazen bir gülümseme, bazen bir ders, bazen de bir umut sundu. Türk sinemasının bu ölümsüz yıldızını bıraktığı eşsiz mirasla her zaman hatırlayacağız. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.